Lezzetli tariflerin adresi Lezizci kanalından selamlar. Ben Betül Öz. Kışın en sağlıklı ve bereketli sebzelerinden olan ıspanak ile neler yapılmaz ki? Böreğinden omletine kadar çok çeşitli yemekler ve kahvaltılıklar hazırlayabilirsiniz. Kalsiyum ve demir içeriği ile özellikle çocukların gelişiminde önemli bir yere sahip olan ıspanağı çocuklara mutlaka yedirmeliyiz. Ispanağı yumurtalı yaparak hem besin değerini arttırmış olacak hem de daha lezzetli bir yemek yapmış olacağız. Gelelim şimdi yumurtalı ıspanak kavurması tarifine. Tarifimiz 4-5 kişiliktir. Yumurtalı ıspanak kavurması için malzemeler: 1,5 kilo ıspanak, 1 büyük boy kuru soğan, 4'te 3 su bardağı zeytinyağı, 4 yumurta, 1 çay bardağı su, 1,5 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber. Şimdi yumurtalı ıspanak kavurmasının yapımına geçiyorum. Yumurtalı ıspanak kavurması için ilk önce ıspanağı temizleyerek başlıyoruz. 1,5 kilo ıspanağı ara sıra suyunu değiştirerek çamurdan arınana kadar yıkadıktan sonra süzgece alarak suyunun süzülmesini sağlıyoruz. Süzülen ıspanağı bir parmak kalınlığında doğruyoruz. Derin bir tencere veya teflon tavaya 4'te 3 su bardağı zeytinyağı ve yemeklik doğranmış soğanı alıp soğanın rengi dönene kadar kavuruyoruz. Ben wok tava kullandım. Soğanın rengi dönünce 4 yumurtayı kavrulan soğana ekleyip dağıtarak çok hafif karıştırıyoruz. Dikkat edin, fazla ezilmesin. Doğradığımız ıspanakların birazını tavaya ilave edip karıştırıyoruz. Ardından 1 çay bardağı su ilave ediyoruz. Kalan ıspanakları da azar azar ilave ederek karıştırıyoruz. Ispanağın hepsini ilave ettikten sonra 1,5 tatlı kaşığı tuzu da ilave ediyoruz. Bu arada ıspanak bu şekilde suyunu salacak. Suyunu iyice çekene kadar ara sıra karıştırarak ıspanağı kavuruyoruz. Ispanağı ocaktan almaya 5 dakika kala 1 çay kaşığı karabiber ilave edip karıştırıyoruz.
Evet, besleyici yumurtalı ıspanak kavurması hazır. Yumurtalı ıspanak kavurmasını sıcak olarak servis tabaklarına alıp yanında yoğurt ile servis ediyoruz. Dilerseniz yanına makarna da yapabilirsiniz. Çocuklar bayılacaktır. Herkese şimdiden afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyorum. Vakit ayırıp videomu seyrettiğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Yeni yüklediğimiz videolardan anında haberdar olmak isterseniz videonun altındaki çan ikonuna tıklayabilirsiniz. Çan ikonuna tıkladıktan sonra tüm bildirimleri açık yapmayı unutmayın. Tarifimi beğendiyseniz like atmayı da unutmayın. Daha çok tarif için www.lezizci.com'u ziyaret edebilirsiniz. Bizi sosyal ağlarda da takip edebilirsiniz. Yemekleriniz lezzetli, sofralarınız bereketli olsun. Yepyeni ve lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.